Yani tüm bunların yaşandığı bölge çok değişik, çok farklı. Yani dinler tarihi açısından hem mağaralarda bulunan Ölü Deniz yazmalarının hem de bütün bu anlattığımız hikaye belli bir kesimde geçiyor, belli bir coğrafi bölgede geçiyor.
Evet.
Biz harita hazırlamıştık. Bir rica edebilir miyiz?
Bakın mağara da gözüküyor.
Evet.
Mağaradan dışarı bakış.
Evet. O haritayı arkadaşlarımdan rica etsem, evet. Burada tam yerini de göstermiş olacağız.
Evet.
Ve burası dinler tarihi açısından neden önemli altını çizelim bence.
En önemli yer. Biraz bu az sonra bu büyük, bunun bir büyüğü de var baktığımızda.
Hı.
Zaten şimdi baktığımızda deniz burada, Akdeniz. Kudüs.
Hı hı.
Kudüs'le arasındaki mesafe şey değil yani. Çok kısa. Biz buraya gidiyoruz zaten.
Evet.
Normalde gittiğimizde bu çok yakın oluyor. Bir tarafı Ürdün'de, bir tarafı Kudüs, İsrail'de sınırın geçtiği. Ölü Deniz dediğimiz adını yazacak oldukları <laughs> şey,
Söyle ne olacak? Hı hı. <laughs> Doğru.
söyledin zaten. Yerde. Yani aslında Kudüs'ten uzak değil hiçbir şekilde. Ve bütün şey olan, bakın buraya baktığınızda Hazreti İsa'nın aslında o dönemin haritasına baksaydınız Nasıralı İsa derler. Nasıra diye bir yer yok. O dönemde Nasıra diye bir şehir yok.
Niye öyle anılıyor peki?
Büyük olasılıkla tarikatı öyle diyorlardı.
Hı.
Yani Nazareteus, Titus Livius'ta Nazareteyenler, Nasıralılar diye geçer. Orada bir şey, buralarda bir yerde bir yer olarak geçiyor ama öyle bir yer yok. Tarikatın adıydı. Demek ki Hazreti İsa buralara bir yere de gitti, Essenilerle birlikte oldu deniyor. Çok ilginç bir bölüm var şeyin içinde, İncil'in. Biliyorsunuz Hazreti İsa'nın hayatının bir bölümü İncil'de yoktur. Hani kayıp bir zaman vardır. Hemen ondan önce şey olur. Hazreti Meryem gelir, neredesin der, gel hani kardeşlerin seni bekliyor der. Der, benim kardeşlerim bunlar, başkalarını gösterir. Ben onlarla birlikte olacağım der.
Bu arada onlar da birbirlerine kardeşlerim diyordu değil mi?
Evet. Evet, o yüzden hani onlarla birlikte miydi, oraya mı gitti, onlarla oldu mu diye de bir söylenti var.
Hı. Hı. Esseniler ne demek?
Ya Essenilerin değişik, yani bir takım kökenleri farklı kökenden geldiği söyleniyor ama Esseniler o dönemde ve daha da öncesinde ezoterik olarak farklı adetleri olan vaftiz, giriş töreni ve kardeşliğe inanan bir Yahudi topluluğu.
Hı hı. Hı.
Klasik Yahudiler Essenilerin paganizmden biraz etkilendiğini söyler. Onlar ki işte Ferisi, Saduki falan o zamanlarda olan bir topluluk. Ya o zamanlar çok ilginç.
Hı.
Hazreti İsa'nın geldiği dönem.
Hı.
Biraz ilginç bir film vardır. Monty Python'ın Life of Brian, Brian'ın hayatı diye.
Hı.
Çok güzel anlatıyor orada. Öyle bir dönem ki o. Yahudiler, şimdi Romalılar Kudüs'ü işgal etmiş. Bu tam Essenilerin en, Hazreti İsa'nın dönemi, Essenilerin en parlak dönemi. Romalılar Kudüs'ü işgal etmiş. Kudüs'te Romalıların tahakkümü altında yaşıyorlar. Bir vali atanmış Herodes. Roma valisi var, Pontus Pilatus, Herodes var yönetici. Ama Romalılardan habersiz hiçbir şey olmuyor Kudüs'te. Yahudilerin üstünde büyük bir tahakküm var. Ve birçok tarikat, birçok insan Yahudilerin işlediği günahların bir sonucu olduğunu düşünüyor bunun. Öyle düşündüğü için de herkes kendine göre farklı bir şey söylüyor. Mesela çarşıya gidiyorsunuz, pazar kuruluyor, alışveriş yapacaksınız. Adam taşın üstüne çıkmış, bağırıyor. Ey Yahudiler diyor, sizin günahlarınız yüzünden Romalılar geldi. Tanrı bize bu cezayı verdi diyor. Kurtulmak için bunu yapın diyor. Öbür taşın üstünde başka bir adam. Ey diyor işte sizin günahlarınız yüzünden bu oldu. Mesih'in gelişi yakındır. Mesih gelecek, hepimizi kurtaracak diyor.
Hı.
Bir taşın üstünden işte siz böyle yaptınız diyor. Bir anda böyle herkes bir beklenti içinde. Böyle olunca da bu tarikatlar insanları daha çok kendilerine çekmeye çalışıyor. O yüzden parlak bir dönem yaşıyor. İşte Esseniler de o parlak dönemin bir şeyi, kolu ve bu yazılar orada meşhur oluyor. Bakın bir kere daha hatırlatayım, bir kere daha söyleyeyim izleyiciler için. Bizim sözünü ettiğimiz yazmalar, bildiğimiz dinler tarihinin çok dışında, dinler tarihi tarafından tanınmamış, bilinmedik kavramların anlatıldığı yazılar.
Hı.
O yüzden biraz daha bunların bir gizem taşıdığına inanıyoruz.
Peki sonra Essenilere ne oldu?
Kayboldular. Biraz daha Hristiyanın içinde belki yok oldular.
Hı.
Bir bölümü Titus, ondan sonra biliyorsun Romalılar saldırıyor. Yok ediyor.
Hı hı.
Olduğu gibi bir takım yerleri, tapınağı yıkıyor. Ama tapınağı yıktıktan sonra çok daha büyük bir felaket oluyor anlattığımız.
Hı hı.
Tapınağın yıkıntıları içinde isyanlar başlıyor Roma'ya karşı.
Hı hı.
Bu isyanların en önemlisi Bar Kokhba isyanı.
Ya Bar Kokhba isyanı Yahudilerin bütün hayatını değiştiriyor orada. Bu adam kendinin yıldız soyundan geldiğini söylüyor Bar Kokhba. Ben diyor yıldız soyundan, uzaydan geldim diyor. Ve sizi gökyüzünden geldim, sizi kurtaracağım diyor. Ve kendine böyle çok büyük savaşçı bir şey, topluluk yaratıyor. Topluluğa girmenin bir koşulu var. Acıya dayanıklı olduğunu göstermek. Onun için de genelde küçük parmağı ısırıp kopartıyorlar. Bar Kobah'tan olanlar, ama göstereceğim.
Ay.
Bir onları tasvir eden bir şey. Parmak burada kopmuş vaziyette. Isırılmış ve kopmuş.
Küçük parmağı öyle mi?
Küçük parmak.
Şurada.
Bir bölümünü şuradan ısırmış, kopartmış. Yani öyle olduğu zaman onlardan olduğu belli oluyor.
Ha, orada tırnağı yok.
Yok, evet.
Ha, anladım.
Şu eller tamam.
Tamam.
Şurası ısırılmış ve kopartılmış. Şimdi bu büyük bir isyan çıkartıyor ve Roma lejyonunu yok ediyor. Roma lejyonunu yok ettiği zaman Adrianus, imparator çıldırıyor sinirden. Diyor ki taş taş üstünde bırakmayın. İşte hep anlattığımız. Tapınağı yok edin, kalıntılarını ve tapınağın hiçbir izi kalmasın diyor. Gerçekten de bugün tapınağın hiçbir izi yoktur. Tapınağa ait hiçbir malzeme, hiçbir yapı, hiçbir şey yoktur. Onun üstüne Jüpiter tapınağı yaptırıyor. İşte o dönemde bütün hepsi terk ediliyor. Yok oluyor ve o zamandan sonra Yahudi varlığı, Esseni varlığı falan yok artık. Yani böyle bir felaketler silsilesi.
Bir seyircimiz demiş ki etimolojik olarak demiş Esseniler sessizler demek demiş.
Evet, sessizler. Niye sessizler? Çünkü topluluğun kurallarını açıklamıyorlar. Sadece bilen kişilere veriliyor.
Peki çizim var mı? Yoksa sadece yazı mı?
Yazı. Çizim çok az var birkaç tane yerde ama yazı. Şimdi bu yazılar <clears throat> şöyle düşünmek lazım. Bakın bize yabancı bir şey aslında ama 200 sene içinde bütün birikmiş bir kültürü taşıyor. 800 parça, 600-800 arası parça yazıdan söz ediyoruz. Yani bunların içinde her şey var. Ne yapmış? Çok ilginç. Bunlara ait şeyler ancak bunlar bulununca şey oldu. Bu kadar zaman içinde bu topluluk diğer Yahudi topluluklarıyla bir temasta bulunmamış. Öğretilerini onlara anlatmamış. Hiçbir şekilde işte iyinin kötünün savaşı, yok adalet üstadı falan Yahudilere anlatılmamış konular. Sadece bunlar kendi içlerinde saklamış. 200 küsur sene, 300 sene hatta. Bunu nasıl sakladılar? Sessiz oldukları için.